Evet.
Muhteşem bak.
Şimdi Allah bilir ama bugün şeker yok. Ama kaşık var. Heh. Kusura bakmazsanız ben biraz içeceğim. Yani ayıp oluyor ama böyle, fakat mecburen yani bu. Allah razı olsun. Bugün Allah bilir ya, Leyletül Kadir olma ihtimali çok kuvvetli. Kadir gecesi yani. Kadir gecesi niye ihtimali dedik? Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde bunu açıklıyor. Cenab-ı Hak hem Kur'an-ı Kerim'inde hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bir kısım şeyleri, çok kıymetli şeyleri imtihan için müphem bırakıyor. Yani bilinmez kılıyor. Mesela Coşkun kardeşim yarım saat sonra Allah etmesin vefat edeceğini bilse bu dersi burada lezzetle dinleyemez. Ama belki on dakikada sürmeyecek. Belli değil hiçbirimiz için. Demek ki hayat içinde eceli gizli tutuyor Allah. Ta ki insanlar hem dünyayı hem ahireti ihmal etmesinler. Mesela cuma günü saatül icabe diye duaların mutlak kabul edildiği bir saat var. O saat saat demek değil. An da olabilir. Yani illa bir saat manasına değil. Bazıları tam hatip hutbeye çıktığı an diyorlar. Bazıları diyorlar diyor. Ama gizli. Yani o cuma günü geceden başlıyor, <laughs> ta cuma namazı bitinceye kadar devam ediyor. Yani hutbe bitinceye kadar daha doğrusu. Dolayısıyla işte bu kıymetli şeylerden biri de Cenab-ı Hakk'ın Ramazan-ı Şerif'te Kadir Gecesi'ni gizlemesi. Bunun en önemli sebebi Ramazan-ı Şerif yine üstadın ifadesiyle mümbit bir zemin. Çok böyle üretken bir zemin. Manevi hasılat açısından Nisan yağmurları gibidir diyor. Biraz sonra okuyacağız. Dolayısıyla bu mübarek geceleri ve günleri her insan değerlendirsin diye Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ni e, Ramazan-ı Şerif'in içerisinde gizlemiş. Ancak bazı işaretler var. O da şu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif'in son on gününde arayınız buyurmuş. Özellikle de son on günün tek gecelerinde arayınız buyurmuş.
Özellikle de yirmi yedisini kaçırmayın buyurmuş. Ama yirmi yedisi Kadir Gecesi'dir diye buyurmamış. O belli değil. Yani bura önemli bir nokta. Hatta bana bugün bir zat telefon etti. Allah-u Alem yirmi birinde geçti hocam dedi yani. Biz manen öyle hissettik dedi. Ta Medine-i Münevvere'den telefon etti bizzat. Yani dua ettim dedi vesaire vesaire. Dedim Allah razı olsun. Yani neden dedim? Şöyle böyle bazı işaretler anlattı. Bilemiyoruz. Ama bugün de olma ihtimali var. Ve ihtimal de kuvvetli. Demek ki birinci bilmemiz gereken nokta bu. Oldu mu mübarekler? Geldik ikinciye. Çok yerlerden okuyacağız. Geldik ikinciye. Arkadaşlar, Leyletül Kadir demek şerefli gece demek. Kadir kelime manası iki manası var. Biri kadir, şeref manasına, biri de takdir, bir şeyi kıymetlendiren, değerlendiren manasına. Dolayısıyla bu gece tabi Kur'an-ı Azimüşşan nüzulü başladığından dolayı, anlatabildim, nüzulü başladığından dolayı, yani indirilmesi başladığından dolayı şerefli bir gece olmuş. Kur'an-ı Kerim'de iki tane ayet var. Biri sure, biri ayet. Sure-i Duhan'ın baş ayetleri Hamim, Kur'an'a yemin ederek başlıyor yine Cenab-ı Hak. İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreke. Biz bu Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Bazıları bunun Berat gecesi olduğunu söylüyor. Yani Berat gecesinde Kur'an'ın tamamının indirildiğini dünya semasına, ama Kadir gecesinde de peyderpey peygamberimize indirilmeye başlandığını ifade ediyorlar. Bazıları da bunun Leyletül Kadir olduğunu ifade ediyor. Allahu alem bir gayb. Ama kesin olan bir şey var. Nedir o kesin olan şey? İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ey muhataplar, ey insanlar, şüphesiz ki biz bu Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Kur'an'ın büyüklüğüne, bu gecenin çok önemine işareten وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Bilir misin ne demektir Kadir gecesi? Yani biliyor Peygamberimiz muhatap ama burada ya sen ne olduğunu anlar mısın sen bunun diye, hani bazen de biz bu cümleyi kullanıyoruz. Kardeşim sen bu kitabın ne demek olduğunu biliyor musun diyoruz ya. Yani biliyor da yani tam bilmiyorsun, iyice öğren manasına. Yani o kitabın kıymetini anlatmak içindir. Burada da Kadir Gecesi nedir bilir misin diyor yani. Kur'an'ın muhatabı başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan, yani seksen yıldan daha hayırlı.
Müthiş bir şey. Yani bu kazanç kapatılmaz. Yani hakikaten bu hazine kaçırılmaz. Bunu özellikle ifade edeyim, kaçırılmaz. Ondan sonra neden böyle? Bunu anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ min kulli emrin min rabbihim. Min rabbihim min kulli emrin. Rabbilerinin izniyle, Allah'ın izniyle her meseleye dair çözüme kavuşturmak üzere melekler ve Cebrail tamamen yeryüzüne inerler. Hatta bir hadis-i şerif bunu açıklıyor. Bu Berat gecesi için de geçerli bu hadis-i şerif. Diyor ki istiğfar melekleri inerler, sorarlar. Elâ min müstağfirin fe'agfireleh. Allah buyuruyor ki derler. Ya günahlarından istiğfar eden yok mu? Affedeyim. Rızık helal talep eden yok mu? Rızık vereyim. Böyle çok melekler bağırıyor yani. Şey bağırmak demezler de ona. Nida ediyor, sesleniyorlar. Sabaha kadar yani. Selam. Bu gece mutlak hayırdır. Dünya ve ahiret hayrı. Ve selameti ne zamana kadar? Hiye hatta matla'il fecr. Ta ki gün ağarıncaya kadar. Yani sabah namazı girinceye kadar devam ediyor. Fecir doğuncaya kadar. Kadir gecesi bu. Bu da ikincisi. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de Kadir gecesine işaret eden nokta. Üçüncüsü. Üçüncüsünde bir yudum hak ettik mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men ehya leyletel kadri imanen ve ihtisaben buyuruyor. Meşhur bir hadis-i şerif. Peygamberimiz buyuruyor ki kim Kadir gecesini imanla ve Allah rızası için hasbi manada ihya ederse Cenab-ı Hak onun geçmiş bütün günahlarını affeder. Bu büyük bir müjde bu. Bu Ramazan-ı Şerif'in orucu için de geçerli bir müjde. Peki hocam nasıl ihya edeceğiz? İşte burası çok önemli. Ben bunu her mübarek gecede anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. Bir zararı yok. Bir defa, bir defa ihyanın en asgari derecesi. Yatsı namazıyla sabah namazını ailenizde de olsa cemaatle kılıp bu şekilde yapmak. En düşük seviyesi bu. Anlaşıldı değil mi? Demek en önemlisi gündüz namazların yanında yatsı namazıyla sabah namazını, şimdi yatsıyı kıldık. Kaldı sabah namazı. Çoluk çocuğu toplayıp cemaatle namaz kılacağız. Veya camiye gideceğiz. Demek en asgarisi bu. İkinci derecede olanı, bu çok mühim, benim mutlaka tavsiyem. Bir defa bir, bu gece Kur'an ayı. Kur'an gecesi, biraz sonra okuyacağız Ramazan Risalesi'nden bir parça, ona gelecek sıra. Bu sebeple mutlaka Yasin-i Şerif, Ondan sonra Mülk Suresi, İzâ vakaatil vakıa. Bu biliyorsunuz maddi ve manevi fakirliği önlemek içindir. Belaları önlemek içindir. Amme Suresi gibi sureleri mutlaka okuyalım. En az okuyanlar. Bilenler zaten cüzünü, hatmini okusun. Ama en az okuyan o hani Büyük Cevşen'in başındaki üstadın aldığı kısımları Er-Rahman da dahil okusun. İkinci yapacağı şey, birincisi Kur'an-ı Kerim. Yani bu ihyanın ikinci mertebesiydi. Bir ihyanın ikinci mertebesi için birinci şartı söyledik, Kur'an-ı Kerim. İkinci şart, en az bir günlük kaza namazınızı kılın. Bu çok mühim. En az bir günlük. Yani hesaplayacaksınız, farz namazları kılacaksınız. Üçüncü önemli şart, mümkünse mutlaka Cevşen okuyun. Yani Cevşen-i Kebir'i tamamını değil. Dördüncü şart, mutlaka Delail-i Nur başlığı altında. Yine Büyük Cevşen'de olan salavat-ı şerife.